Kesinlikle.
Seslendiren de Hüseyin Koraş'tı. Teşekkür ederim.
Ben çalışırken e, genellikle şiirleri dinlerim bunları.
Ee, şöyle bir talep var. Başlangıçta Şems Tebrizi'den özellikle Hüseyin Koraş'ın seslendirdiği Sus Gönlüm bir kez daha talep ederler. Yayınımızı kapatırken de o şiirimizle kapatmamız mümkün olur mu Sayın Reji? Bana evet okey işaretini yapıyor. Ben, ben de mutlulukla, e, saygıyla karşılıyorum. İzleyicimizden gelen talebi hoşgörüyle karşılaştırıyoruz. Biz aslında bundan sonraki şiir söylentisi e, dinletisi şeklinde mi ilerlesek acaba? Bu şekilde Şems Tebrizi ya da diğer e, üstadlarımızın eserlerini seslendirsek bu şekilde daha mı anlamlı olur?
Daha güzel olur ama bir de bunları canlı dinlememiz de gerekiyor. Yani çok güzel, hani daha önce de söyledik ya, e, o kadar güzel gençlerimiz var ki, o kadar güzel müzik alanında yol almış bilgiler, yani bizim bilgiye zaten ihtiyacımız var. O e, şu anki tabii ki Şems-i Tebrizi'nin, Mevlana'nın, mesela Mevlana'nın e, Etme şiiri Yılmaz Erdoğan nasıl muhteşem okuyor. Nasıl muhteşem okuyor.
Evet, zaman zaman ses verelim, gönlümüze kulak verelim efendim.
Dinleriz. Dinlemelerini de tavsiye ederim.
Ee, Handan Erşin de çok teşekkür ederiz demiş bizim onun yorumuna istinaden verdiğimiz cevaba.
Aa, çok çok teşekkürler.
Evet, şiir ile kapatacağız. Sus gönlüm diyeceğiz. Biraz sonra canlı yayınımızın ilerleyen dakikalarında. Bu da son analizimiz olsun. İsterseniz yavaş yavaş toparlayalım. Yaklaşık iki saattir bütün dünyada Bursa'da medya izleniyor. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun. Hakikaten sohbeti aşkın sınırlarımızı aştı gidiyor.
Allah razı olsun.
Aşkın Akıncı da maşallah her hafta farklı bir heyecan, farklı bir lezzet. Özellikle verdiği mesajlar, hatırlattığı duygular çok anlamlı. Yani bu anlamlı mesajlar için mizaç danışmanımıza teşekkürü borç biliyoruz. Bizi keyifle izlediğinizi, dinlediğinizi de biliyoruz. Yayınımızı izler, izlerken beğenmeyi unutmayın. Orada alt tarafında bir parmak işareti var. Onu beğenin. Yani şu işareti beğenin. Ondan sonra kanalımıza abone olun lütfen. Bu yayınlardan mahrum kalmayın. Ve Instagram hesaplarından da Bursa'da Medya, Facebook'tan da yine Bursa'da Medya takibi alırsanız haberlerden sizler de faydalanırsınız. Bilgilenirsiniz diyelim. Evet Aşkın.
Evet. Hava mizaçların e, şey Ayşegül'ü anlatıyorduk. Sonra bugün ben havayla suya bir türlü gelemedim. <laughs>
Evet, biz haftaya o zaman bu konuyu yapalım. Zaten iki saattir yayındayız.
O zaman to- toprakla e, şeyleri de yapacağız. Yani bizde konumuz çok. Çünkü konumuz ne? İnsan. E, doğa, her şey yani. Şimdi Ayşegül'ün e, ateş mizacı dedik, meyli hava dedik. Havanın bütün akıl e, ne?
Şimdi aklıma bir şey geldi. Hoşgör lütfen. Ayşegül'ün suçu ne diyecektim de bekleyip duruyor kızcağız. Mizacını bir toparlayamadık. Yani oradan da böyle bir latife olsun.
Aynen. Şimdi gözleri.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilemiş Ayşegül Hanım bu arada.
<laughs>